Şu anda çilek bahçesindeyiz. Ee, çilekler çiçek açmaya başlamış ve yakında e, meyve bağlayacak işte. Evet, şurada gördüğünüz gibi. Şimdi bunlardan bir tanesini alıp saksıda e, yetiştireceğiz. Şu anda e, ilkbaharın ilk günleri, hava biraz serin. O yüzden buradan alacağımız bir fideyi saksıda yetiştirerek daha kısa sürede çiçek açmasını ve meyve, meyve bağlamasını sağlayacağız. Şimdi uygun bir yerden bir tane fide alacağız. Evet, şöyle yaprakları yeni açılmış. İşte şunu alabiliriz. Evet. Aldığımız bu çileği saksıda yetiştirmeyi deneyeceğiz. Evet, az önce bahçeden aldığımız e, çilek fidesi e, gayet sağlıklı, e, koyu yeşil yapraklı. E, hatta şurada çiçek ve e, meyvesi de var. Şimdi bunu saksıya dikip e, oda ortamında sıcak bir yerde e, bunun gelişimini izleyeceğiz. Evet, şu e, fidemizin köklerinde bazen kurumuş e, kök kısımları olabilir. E, işte şurada görüldüğü gibi bunları alıyoruz ve kök bakımı yapıyoruz. Bütün fidelerde olduğu gibi. Daha sonra bunu e, toprağımıza dikiyoruz. Evet, saksı dolu toprağımız şöyle. Evet, dikimi şöyle gerçekleştirdik. Ee, ve burada görmüş olduğunuz gibi üç tane meyve, bir de çiçek var. Çiçek de meyveye dönmek üzere. Ee, bunu zaman içerisinde izleyeceğiz. Gerçekten e, çok çabuk dışarıdaki e, bahçeden, tarladan aldığımız e, durumuna göre çok çabuk gelişip e, bir an önce meyve e, verecektir.